Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün inzibat olup asker kaçaklarını trolleyeceğim. Videoya başlarken like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada Sakarya'da birlikte görev yaptığım Atakan Yüzbaşım. Selam ederim. Asker! Kalk.
Ne oluyor abi ya?
Kalk kalk. Kalk. Sen asker kaçağı gözüküyorsun koçum.
Ne asker kaçı abi, ben bedelli bekliyorum ya Muhammed.
Senin adın ne? Tamam. Bak Muhammed. Sen bedelli kalktı kardeşim.
Ne bedellisi?
Pif oldu, uçtu. Bulutlara yükseldi asker. Otur. Rahat. Otur, beni kızdırma, sinirlendirme. Sen neden askerden kaçıyorsun?
Abi ne askeri, ben bedelli bekliyorum ya.
Tamam, sen bedelli beklemeye devam et o zaman. Ver bakayım elini.
Abi ne yapıyorsun ya?
Tamam, gel buraya.
Tamam komutanım, yapmayın ya.
Tamam. Asker ocağına gidiyorsun. Bekle. Tamam.
Yardım et ya.
Dur. Bekle, geliyor. Asker. Kalk ayağa. Ayağa kalk.
Nedir abi, ne oluyor ya?
Ayağa kalk. Abi değil komutan. Kalk. Sen asker kaçağıymışsın. Arkadaşların sana ihbar ettiler.
Asker kaçarım.
Adın ne senin?
Abi ben askerliğimi yaptım ya.
Ne adın senin?
Batuhan.
Bak Batuhan burada. Gördüğün gibi. Tamam otur. Rahat. Rahat otur. Otur. Bir şınav çek bakayım.
De ya.
Şınav çek.
Abi ne?
Şınav çek. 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 Hayır, asker kaçağıymış hanımefendi. Çek. Tamam. Şu an karışmayın. Şu anda görevdeyim ben. Tamam gel. Otur. Nizami yapamıyorsun.
Askerlik ne abi?
Bak nizami böyle. Böyle yap. Burnun değecek. Burnun değecek böyle. Şu anda sen asker kaçağıymışsın. Çok sinirlendirdin beni şimdi. Ekibi aradım ben, yolda şu anda.
Ne diyor bu aşkım ya?
Şu anda ekip gelecek. Bekle burada. Asker. Telefonu bırakalım şimdi. Hanımefendi siz asker kaçağı gözüküyorsunuz. Sizin adınız neydi?
Saadet.
Tamam. Saadet Hanım. Gördüğünüz gibi siz asker kaçağı gözüküyorsunuz. Ve yeni yönetmelikte de kadınlar artık askere alınıyor. Siz bugün ailenizle falan vedalaşın. Hani akrabalarınızla falan, eşle dostla vedalaşın. Çünkü bugün askere gidiyorsunuz. Ana ocağına geliyorsunuz yani siz de.
Diğer askerlerin olmuş, ben gidiyorum.
Asker yetmezliği varmış. Kadınları da alacaklarmış. Siz yemek falan yapacaksınız işte. Temizlik yapacaksınız. Ev işleriyle, asker işleriyle uğraşacaksınız.
Tamam, gönüllü olarak mı geliyorum?
Şimdi ekip arabası gelecek.
Ekip arabası gelecek.
Evet.
Ne saçmalıyorsunuz Allah aşkına? Ben hayır, öyle bir şey yok ya.
Hayır Saadet Hanım, gidemezsiniz. Yok.
Tamam komutan bey, ama öyle bir şey olabilir mi yani?
Ama yapmayın. Buyurun oturun.
Ama tamam da hemen hayır yolda
Tamam oturun. Ama kağıtta gözüküyor. Kaçmışsınız hanımefendi yani.
asker kaçağı olarak kaçmışım.
Evet. Asker. Ayağa kalk bakayım. Ayağa kalk ayağa.
Ne?
Ayağa kalk. Senin adın ne?
Hayırdır abi? Niye abi?
Adın ne senin?
Mustafa?
Tamam doğru. Mustafa. Sen asker kaçağıymışsın. Hani arkadaşın ihbar etti.
Yok abi, ben öğrenciyim.
Tamam otur rahat. Rahat otur. Otur.
Abi okula gidiyorum ben.
Abi değil komutanım ben bu arada. Ekip arabası gelecek. Seni kelepçeleyeceğiz.
Annem bekliyor abi ya.
Yok. Senin annen de baban da biziz. Yatağını kendin hazırlayacaksın artık. Öyle yok. Getir bakayım elini.
Ne oluyor abi ya?
Getir elini. Şimdi ekip arabası gelecek, seni alacak.
Tamam dur dur. Şimdi gelecekler, bekle.
Trollendin.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz ve asker kaçaklarının nasıl korktuğunu gördünüz. Bu kadar korkmayın oğlum askerden. <laughs> Videoya like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Haziran ayı boyunca kanalda salı, cuma, cumartesi yeni video var. Yes! Alamazsınız falan. Bir kükredim abi. Dağılın lan diye. Bak sana yemin ediyorum 3 kişi 5 kişi falan böyle kaldırılmadan falan takılıp takılıp düştüler böyle. Sanki.